İspanyol ressam Pablo Picasso çoğu sanatçının aksine sağlığında büyük bir üne kavuşmuş ve resimleri kapışılmaya başlanmıştır. Tabii hemen sahte Picasso tabloları da yapılmış ve gerçeğinden ayırt edilmesi zor olan sahte Picasso'lar yüksek bedellerle alınıp satılır olmuştur. Bir gün Picasso'nun yakın bir dostu evinde üstada bir tablo göstererek sahte olup olmadığını sorar. Üstad gözlüklerini takıp tabloyu dikkatlice inceledikten sonra bu tablo sahte der. Bu cevap üzerine dostu itiraz eder. Ama üstad, siz bundan iki yıl önce bu tabloyu atölyenizde benim gözümün önünde yapıp imzaladınız ve bana hediye ettiniz deyince Picasso arkadaşına gülerek cevap verir. Olabilir dostum, olabilir. Tabloyu bizzat ben yapmış olabilirim ama bazen ben de sahte Picasso'lar yapıyorum. Size göre sahte Picasso kalıbına uyan roman, hikaye, şiir, beste, film, sanat eseri hangisidir?